Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde artık Entity Framework'ü projemize dahil edelim ve Context sınıfımızı kalıp halinde yazalım. O zaman Solution Explorer'dan Manage NuGet Package'ı açıyorum arkadaşlar. Bunu niye yapıyorum? Çünkü Entity Framework'ü projeme dahil etmek istiyorum. O zaman buraya geliyorum, Entity Framework yazıyorum. Entity Framework yazdığınızda birden fazla seçenek çıkacak. Siz sadece Entity Framework olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada Core yazılı olanlar da var. Bunları yüklemiyoruz. Install diyorum. Sorulan sorulara accept ve OK diyorum. Artık aşağıda işlemler tamamlandı ve projeme dahil oldu arkadaşlar. Bunu kapatabilirim. Şimdi gelin context sınıfımızı birlikte yazalım. Bunun için ORM klasörümün sağ tıklıyorum ve buraya bir context isminde folder oluşturuyorum. Sonra bir class açacağım arkadaşlar. Bu class'ın ismi de MyContext olsun. Public yapalım. Artık bu class'ım diğer class'larımdan farklı olacak. Bu class'ımda class'ların tabloya dönüştürülmesi sağlanacak. Ayarlamaların yapıldığı yer olacak arkadaşlar bu. Bu sınıf. Burada o zaman ben Entity Framework'tan faydalanmam gerekiyor. Entity Framework'ün buradan kullanılması gerekiyor. O zaman bir kalıtım alıyorum burada arkadaşlar. DbContext sınıfından bir kalıtım alıyorum arkadaşlar. Sizde gelmediyse kontrol nokta ile içeriye alabilirsiniz. DbContext içerisinde birçok metot var. Bunları da MyContext class'ımda kullanabileceğim artık arkadaşlar. O zaman geliyorum, bir constructor yazarak başlıyorum. Burada önce SQL Server Connection'ını yapmak istiyorum. SQL Server bağlantımı bunun içerisinde yapacağım. O zaman gelin, database diye bir property var dbContext içerisinde. Database nokta connection nokta connection string içerisine connection string'imi yazayım. İnternette bakarsanız connection string örneklerini görebilirsiniz. Ben de sizinle şimdi bir tanesini paylaşacağım. Server diyeceğiz. Nokta. Ben hatırlarsınız SQL'e girerken nokta server'ı nokta olarak giriyordum. Nokta neydi? Local demekti. Nokta. Database. Hangi database olacak benim için artık bu? Herhangi bir database ismi yazabilirsiniz. Bunu siz oluşturuyorsunuz şu an. Ben adını test diyeyim. Gelin user ID'yi verelim. User ID SA.
Password'üm de 123 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SQL Server Connection'ı, yani connection string'i artık tanımlamış olduk. Bunun içerisinde, bu sınıf içerisinde bir singleton pattern yapacağım arkadaşlar. Daha önceden hatırlarsınız nasıl yaptığımızı. Hızlıca ben bir tane singleton pattern yazacağım buraya. My context alt tire db instance. Geldim. Private static. Bu konuyu anlamadıysanız şu an arkadaşlar, önceki derslerden singleton pattern konusuna dönebilirsiniz. Aslında bu bir property. O yüzden içeride get yazıyorum. Get metodunu çalıştırdım ve if diyorum. Alt tire db instance nullsa git alt tire db instance'a new diyerek my context'i ver arkadaşlar. Geriye de return alt tire db instance'dan. Burası benim için singleton pattern. O yüzden bunu Ctrl KS ile bir region alacağım. Ctrl KS'ye bastım ve seçeneklerden region'ı seçtim. Buraya singleton pattern yazalım. Artık bunu kapatabilirim. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra aslında bu sınıf içerisindeki ayarlamaların yapılacağı bir yer var. Bu ayarlamaların yapılacağı yer ezilebilir bir metot olarak override bana dbContext tarafından veriliyor arkadaşlar. Override diyorum, boşluk bırakıyorum. Zaten burada on model creating diye bir metodum varmış. Override edilebilir, ezilebilir bir metotmuş bu. İçerisini boşaltıyorum ve biz hatırlarsınız DB first yöntemiyle database'i içeri alırken karşımıza şu soru geliyordu. Tablolarının sonlarındaki S takısını düşüreyim mi? Yani İngilizce bir tablolama yapıyorsan sonlarındaki S takısı C# tarafına tekil olarak geliyor. İşte bunun gibi biz de şimdi diyeceğiz ki biz product diye bir sınıf oluşturduk. Kategori diye bir sınıf oluşturduk. Bu sınıflar tabloya dönüştürülecek arkadaşlar. Tabloya dönüştürülürken S takısıyla mı gitsin yoksa olduğu gibi mi gitsin? Şu an default'ta S takısına verilip öyle gidiyor arkadaşlar. Siz Türkçe bir class yazdıysanız burada şimdi yazacağım ayarı yapmanız gerekiyor. S takısı sonuna koyma demeniz gerekiyor. O zaman bunu nasıl yapıyormuşuz birlikte bakalım.
Model Builder diye bir burada değişken var. Onu kullanacağım arkadaşlar. Model Builder nokta conventions, nasıl okunuyorsa, nokta remove diyorum arkadaşlar ve generic bir yapı oluşturuyorum. İçerisine de <clears throat> pluralizing table name conversion diyorum ve parantezi kapatıp satırımı bitiriyorum. Yani burada ne demek istedik? <clears throat> Class'larım <clears throat> tabloya aktarılırken aynı şekilde aktarılsın. Bunu yazmasaydınız sonuna S takısı koyularak tablo haline getirilecekti arkadaşlar. Evet. O model creating aslında çok kullanacağımız bir metot. Bunun içerisinde biz ayarlamalarımızı yapacağız. Ben sadece iskelet bir yapı oluşturmak istediğim için bu şekilde bırakıyorum. Son olarak artık tabloya dönüştürülecek class'larımı belirteceğim burada. O yüzden bir property açıyorum ve buna db set diyorum arkadaşlar ve generic bir ifade kullanıyorum. İçerisine de tabloya dönüştürmek istediğim class'larımı tek tek yazıyorum. Product. Bu sizde gelmezse kontrol nokta ile içeriye alabilirsiniz zaten. İsmini de product S takısıyla products diyorum arkadaşlar. Bunun yukarıda yaptığımızla herhangi bir alakası yok. Bu C# tarafında çağırırken products diye çağıracağım. O şekilde kullanacağım. Bir prop tab tab daha diyorum. Db setimi yazıyorum. Ve kategori içinde bunu yapıyorum. Categories diye isimlendirmesini de yapalım. Evet, aslında MyContext sınıfımın, yani Entity Framework'ün sınıfının, bizim oluşturduğumuz Entity Framework'ten kalıtım aldığımız sınıfımızı yazmayı tamamladık. Bu şekilde şu an için yeterli. İleriki derslerde buranın dolduğunu, değiştiğini birlikte gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste artık bizim Code First ile yaptığımız bu işlemler gerçekten database'e aktarılmış mı? Bunu birlikte göreceğiz. Bunun için de birkaç satır yazı yazacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.